Gönderiyorum Kuzey, hazır mısın atı? <laughs> Kuzey geliyor, hazır mısın? Bam! <laughs> Bam! Ay çok hızlı geldi at bana doğru, korktum bir an. <laughs> Kuzey hazır mısın? Çok hızlı geliyor Datala. Woo! Wow, at üzerime çıktı. <laughs> Yine hazır mısın Kuzey? Woo! Ay, Kuzey çok hızlı gönderiyorsun. Atı tutamıyorum balım. <laughs> Geliyor, hazır mıyız Kuzey? Woo! Aa, bom. <laughs> Aa, Kuzey'e çarptı. <laughs> Hayatım hep on numara. Hadi geliyor. Oo. Wow! Of. <coughs> Kuziş, hazır mısın balım? Şu anda çok hızlı geliyor. Woo! Bom! Geliyor, geliyor, geliyor. Oo! <laughs> Kuzey'in eğlencesi devam ediyor şu anda. Woo! Kuzey çok hızlı gönderiyorsun. Nasıl yakalayayım balım? Geliyor, at geliyor. Woo! Gönder gelsin. <laughs> Kuzey geliyor, hazır mısın? Geliyor tatlım. <laughs> Kuzey geliyor, hazır mısın balım? Allah Allah, sakin ol şampiyon. Sakin ol. Datalıyorum. Oo, çok hızlı dataladım. <laughs> Geliyor, hazır mıyız? Woohoo! Kuziş. <laughs> Kuzey hazır mısın? Atı gönderiyorum. Yerine geçeceksen hemen gönderiyorum. Kuzey gönderiyorum atı şu anda. Kuzey atı bu tarafa doğru gönderiyorum. Neredesin balım? Balonunu mu alıyorsun? Şimdi balonla mı oynayacaksın yani? Oo, ay at sana çarptı. Kuzey. Dikkatli ol tatlım. Oo, Kuzey. Kuzey ne yapıyorsun? Atı devirdin. İnanamıyorum şu anda. At devrildi. Belki de ağlayacak. Hadi onu kaldıralım. Tekrar oyunumuza devam edelim. Ne dersin? Oo, benim merhametli bebeğim. Oo, bebişim bebişim. Hadi bakalım o zaman atımızı da öptüğümüze göre. Şimdi o zaman oyunumuza devam edebiliriz. Gönderiyorum. Hazır mısın? <laughs> Ay bebişim atını da nasıl öpermiş de, nasıl severmiş de. Benim ballım. Oo, bebişim nasıl da seviyor atını. Çok seviyor.
Benim bazılarını.
Çok seviyor atını bebişim. Oynamaya devam edecek miyiz?
Babanın bazılarını.
O zaman ben şöyle yapayım. Ata biraz balon atayım. Hop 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 hop.
Ben atalım.
<laughs> Aa!
Ben atalım.
Hadi geliyor bakalım. Huu! Aa, Kuzey masanın altına girdi şu anda. Alabilecek misin tatlım? Aldı. <laughs> Geliyor. Uhu! Bam! Allah! Allah! Oo, bebişim, bebişim atına çarptı. Oo, çok tatlı. Nasıl da seviyor atını bebeğim, bebeğim. Bebeğim, o bebeğim. Atını çok seviyor balım benim. Hmm, fıstığım. Hadi o zaman balonumuzu da oynayalım. Alayım onu biraz. Evet, yavaş koymak gerekir. Kuyruğu da iyi mi? Kendisi de iyi mi tatlım?
Ama ben de biraz düzeldi.
Kızarmış mı? Ne yapacağız o zaman? Hemen ona bakım yapmalıyız o zaman.
Hemen ben de yine gideceğim.
Evet.
Benim biraz daha düzeldi.
Ayağı kızarmış mı? Ah, kuyruğu.
Bana şu da düzeldi.
Kuyruğu kızarmış biraz, öyle mi?
İşte de düzeldi.
Ne yapacağız tatlım peki?
Ah, yetişti anne.
Düzeldi mi? Yaşasın. O zaman oyunumuza devam edebiliriz. Hadi o zaman. Eğlence başlasın. Kuzey yerine geçiyor.
Eğlence başlasın.
Eğlence başlasın. Uhu, geliyor. Aa! <laughs> Kuzey. O bebişim yine mi çarptı? Kuzey sen onu oradan yakalayamadın mı tatlım?
Al bakalım annem.
Kıyamam. Oo, bebişim. <laughs> Geliyor. İkisini bir atacağım. Karşıya geçersen de geliyor ikisi birlikte. Aynı anda gönderiyorum. Hazır mısın? Hazır mısın? Geliyor. Uhu! Yakın. Aa, Kuzey yere kapaklandı şu anda. <laughs> Evet ama hemen kalktı benim oğluşum çünkü. Kuzey o zaman. Evet. Şimdi ne vakti?
Ben de
Kuzey o zaman görüşürüz de. Biz biraz biz biraz annemle balon oynayacağız.
al bakalım.
Görüşürüz de hadi.
Bay anne düştüm.
Evet. Hadi görüşürüz de öpücük at anneciğim.
Görüşürüz.
Bay bay.
Seni hemen dışarı. Anne yani
Evet tatlım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
Bay bay.
Ben